Ondan sonra bu fırladı gitti havaalanına. Gitti, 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 gitti. Ne olmuş? Uçak kaçmış. Sonra Karsu ağlaya ağlaya Bora'nın evine dönmüş eşyaları toplamaya. Ne görsün? Bora gitmemiş. Sonra bunlar kucaklaşmışlar, öpüşmüşler ve sevgili oldular. Ay nasıl mutlu oldum anlatamam.
Irmak sen annenin kocasıyla mı evliydin?
Ne?
Annenin kocasıyla mı evliydin?
Aa,
Bu sorunun tek bir cevabı var bence. Evet ya da hayır.
evet.